Merhabalar. Bugün 7 Kasım 2023. Didim'in sembolü olan Apollon Tapınağı'ndan herkese merhabalar. Bugün Apollon Tapınağı'nın çevresini ve Didim'e adını veren Apollon'un tüm özelliklerini elimizden geldiğince sizlere tanıtmaya çalışacağız. Buyurun birlikte gezelim. Merhabalar. Didim Apollon Tapınağı'nın sevilen esnaflarından Mehmet Çallı Bey ile birlikteyiz. Mehmet Çallı Bey yıllarını halıcılık ve kilimcilik üzerine adamış. Şu an güler yüzlü ve sempatik abimize bizi ağırladığı için kendilerine teşekkür ediyoruz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Tam 50 senelik bir dükkan efendim.
Eyvallah Mehmet abi. Buradasın değil mi Mehmet abi?
Tabii tabii, aynen öyle.
50 sene.
Tam 50 senelik bir dükkan.
Evet, ne kadar büyük bir medeniyete sahip olduğumuzun örneğidir. Daha önce kilise olarak kullanılan, günümüzde restore edilmiş camimizi hep birlikte gezelim. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Tarihi dokuya hiçbir şekilde zarar vermeden günümüze kadar yaşatmamızın örneğidir. İlk zamanlardaki basamak kaldırım taşlarıyla birlikte halen günümüz şartlarında kullanılıyor. Didim Apollo Tapınağı'nın çevresi birinci derece sit alanıdır. Günümüz şartlarında yapı yapmak kesinlikle yasaktır. Tabii ki restore edebilirsiniz, tadilat, tamirat yapabilirsiniz. Fakat aslına uygun bir şekilde. Gördüğünüz gibi harabeler bir şekilde yıkılmış, yeni sahiplerini bekliyor. Görmüş olduğunuz gibi kendi yapısına, tarihi dokusuna uygun bir şekilde restore edilmiş bir evim. Şu an burası bir işletme olarak kullanılıyor. Aynı şekilde siz de bir mülkünüzü alıp tekrar bu şekilde restore edip dilerseniz ev olarak kullanabilirsiniz. Dilerseniz de tabii ki iş yeri olarak da ruhsat alabiliyorsanız kullanabilirsiniz. Yani buraları yani şu arka sokaklar var ya, buralardan bahsediyorum. Ama tabii ön tarafları ve içeriği biliyoruz. Bunda sıkıntı yok da. 5 yıl şurada oturdum ya, evim şurada karşıdaydı yani. Tabii 5 yıl karşılıklı oturduk Apollo'yla. Sabah kalktığımda selam veriyordum. O benden önce kalkıyorsa o beni uyandırıyordu. Günaydın diyordu, selam veriyordu ama işte bugün günümüz şartlarında insanların, bizlerin ne kadar duyarsız olduğumuzu gösteren bir şey. Bunları görüp de örnek alıp bunları çocuklarımıza anlatmalıyız. Böyle bir tarihe sahip çıkmamız gerektiğini ve bu tarihleri nesilden nesile aktarmamız gerektiğini çocuklarımıza anlatmalıyız. Nasılsınız?
Sağ olasınız.
Teşekkürler.
Siz nasılsınız?
Sizler
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz hamdolsun. Maşallah. Mutluluğunuz ve huzurunuz daim olsun. Sağlıkla, sıhhatle.
Amin.
Allah razı olsun.
Sizlere de
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
iyi günler.
Görmüş olduğunuz gibi tarihi bir yer geziyoruz ve tarihi yaşantılara da tanıklık ediyoruz. Didim'i tanıtmak adına, kendi hem işimizle hem Didim'i tanıtmak adına. Yok hayır ya, gayrimenkul sektöründeyiz. Coldwell Banker Medusa gayrimenkul.
Burada mı?
Buradayız, Didim'deyiz. Oracle diyor. Öyle mi? Çok güzel.
Gerçek Oracle biziz.
Gerçek Oracle derken?
Tabii.
Dur dur, şunu dinlemem lazım.
En eski Oracle. En eski Oracle.
İsim neydi?
Mahmut Gönül.
Mahmut Gönül. Nerelisiniz Mahmut Bey?
Buralıyız. Doğma, büyüme.
Buranın yerlisi. İşte görmüş olduğunuz gibi doğma büyüme buralı olan Mahmut Gönül abimizle sohbet ediyoruz. Mahmut abi, zannedersem aileniz mübadele döneminde göç etti buraya.
Evet. Evet, evet.
Ve akabinde de siz burada doğdunuz, burada büyüdünüz. 1950'lerdeki depremi hatırlar mısınız, bilir misiniz?
Yok, o kadar eski değilim.
Evet.
Çünkü 58 doğumluyum.
58 doğumlusunuz.
Deprem 1955'te olmuş.
55, evet.
1955'te olmuş. Ondan sonra da işte 2 sene sonra yeni mahalle yapılmış.
2 sene sonra yeni mahalle kuruldu.
Yeni mahalle, deprem evleri yapılmış.
Evet. Hükümet evleri dediğimiz 700 metrekarelik deprem evleri yapıldı sizler için.
Evet, o evler o zaman yapılmış. Ve halkın %80'i oraya göç etmiş. Çok az bir kısmı burada kalmış.
%80'i oraya göç etti.
Tabii.
Çok az bir miktar burada bizim eski köy dediğimiz tarihi Didima'da eski evlerde hayatlarını idame ettirmeye devam ettiler.
Eski yerinde, eski evlerde. Yani yıllardan beri bu işletme var burada.
Evet.
Daha önce ev pansiyonculuğu yapıyordu rahmetli babam.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi de burayı kafe olarak çalıştırıyoruz. Yine yukarıda üst katta kiralık odalarımız var.
Hem pansiyon, otel, hem kafeterya, restoranımız var mı?
Evet, hem pansiyon hem kafe olarak burayı işletiyoruz.
Restoran olarak da hizmet veriyor musunuz?
Kafe gibi.
Kafe tarzı, restoran tarzı değil, sadece kafe tarzı olarak hizmet veriyoruz. Otel, pansiyon ve kafe olarak işletmemiz var. Ve burada oturduğumuzda görüyorsunuz Kasım'ın 7'sindeyiz. Didim'in havasını şahitsiniz. Burada oturup da asırların eskidemediği, yıkamadığı tarihi dokuya nazaran karşılıklı sıcak kahvenizi içebilirsiniz. Tabii bununla birlikte arzu ederseniz Oracle Pansiyon'da da gününüzü, gecenizi geçirip gününüzü burada değerlendirebilirsiniz. Ben sizin yerinize buranın keyfini ve tadını çıkaracağım. Sizleri de bekliyorum.